Allahu Ekber. Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Kardeşlerim, Mustafa Ayaz Beyefendi, Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Olmadan ölmez buyuruyor Rabbimiz. Nisa suresi. Biz hanginizin daha güzel iş yapmış olduğunu ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Fatiha.
Sağ alt alalım. Hepsinde ya alta ya üstte.